Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Monster Gamepad yani Monster oyun kolumuzun bozulan R B ve L B tuşlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle e, tornavida yardımıyla bu üstteki vidaları açtım. Bu kısımdaki R B tuşunu çıkarttım arkadaşlar. L B diyeyim daha doğrusu. Bu şekilde çıkarttım. Bozuk, e, kullanmadığım, gördüğünüz gibi analogu da böyle olan bir oyun konsolumun bu tuşlara basıyordu. Bu tuşunu e, çıkarttım ve içinden bu aparatını aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu Monster'ımın R B tuşuna bu şekilde monte ettiğimde gördüğünüz gibi kapanıp açılıyor. Bunu Monster'daki bu şekilde burada bir tornavida yardımıyla şey yapayım. Ayırıp e, tuşunu yerleştireyim. Birazcık kolu hırpalıyor olabilirim ama yani hiç kullanmamaktansa kullanamamaktansa bu şekilde yapmak daha iyi. Bu çalışmayan tuş. Şimdi bundaki diğer tuşu da bunu çıkarttım. Bunu kenara koyalım. Bu hasarlı. Bunu da çıkarttım.
Ne oldu?